Yepyeni bir Anomali Brainrot çalma oyunu, oyunuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Anomali Brainrot çalma oyunuyla da e, karşınızdayım. <laughs> Size aşırı iyi bir şey göstereceğim. Şöyle bir sürü yani iyi şey aldım böyle falan loli falan işte. Ya aşırı kasıldım. Yani full mitik yerim şöyle görüyorsunuz. Mitik. Mitik mitik mitik. Yukarı dolu mitik. Legendary mitik ve Brainrot kralı. Bir tane tralalero tralalam var. Rebirth için tam olarak yirmi beş milyon lazım. Şöyle gök kartalım da var. Bu arada şöyle bir şey çekiliş yapmayı düşünüyorum. Lütfen e, aşağıdan hemen yorumdan yani yorumlara hemen e, Roblox isminizi yazınız. Oradan size tralalero tralala vereceğim. İstediğiniz her şey alır ama şey olmaz. Yukarıda karpuz Rebirth için lazım yani olmaz. İsteyen gelsin tralalero tralala için yazsın yorumlara. Orangutina nasi. Yerimiz kalmadı ya.
Orangutini ananassini.
Bir şey satsam. Ballerina cappuccino satacağım. Ne yapayım abi? Yeni hastanesinde. Legendary satıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yok ya bu olmaz. Bu arada bu bundan daha iyi veriyor. Ben niye onu, onu satayım? Şimdi şöyle ne satsak? Bir sürü Rhino Tost. Bir tane Rhino Tostolino da satalım. Gerçekten çok Rhino Tostolino'muz. Bu arada bu Girafa Celeste'yi nereden buldum? Onu <laughs> bir şans bir harfle çalabildim çok şükür. Tralalero Tralala bir özel sunucuya girdim birisinin. Bakıyorum bunu Tralalero Tralalası vardı. Koştum koştum Tralalero aldım koydum. Yani sonra çıktım direkt oyundan. Yani bence şimdi arkadaşlar şöyle tüm eşyalarımı birazdan e, şey başka bir yere taşıyacağım. Şöyle hemen e, gidip telefonumu getireyim. Bismillah. Biraz A F K kalacağım. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar. Oo elmas. Burada bir şey çıkıp çıkmadığından emin değilim.
Ballerina cappuccina. Orangutini ananassini.
Biz niye şişi yaptım? Burada birisi gelmişti. Ben Rus dedi. Sadece merhaba ben Rus. Rebirth için ne lazım olduğunu sordum ama pek cevap yoktu. Bombardino çıkıyor ya. <laughs> Bu arada bu trader aşırı veriyor ha. Bir de şey.
Kaktüs gibi şeyler. Ay, ya yanlış. Neyse kapattım, sorun değil. Hoppa. Kulüp. Kulüp. Arkadaşlar bu arada size şunu söylemek istiyorum. Ee, izleyenlerin çoğu, hatta yarısı bile değil, çeyreği değil. Şimdi önümüzde bin var değil mi? iki yüz ellisini çıkarıyoruz, yedi yüz elli kalıyor yani. İşte yüzde yetmiş beşi izliyor ama abone olmuyor. Bu benim çok üzgün ediyor. Bazen doksan oluyor yani. Kimse hiç abone olmuyor. Lütfen abone olun ya. Bir dakika, ben niye abone istiyorum? Yani neyse. Bugünkü amacımız insanlara yardım et. Oh, bir milyonum kalmış. Son toplayışım. Evet. Eğer bu seferimde eğer yirmi dört milyon. Şu anda yani rebirth atabilecek hale geleceğim. Tralalero tralalam ve diğerleri çaldıracağım ama gök kartalı kalacak. Yani beni soyup soğana çevirecekler normal serverda. Öncelikle tüm paramızı toplayalım, toplayalım, toplayalım. Herkes benim Medusa yapıp bir şeyler almaya çalışacak ama. <laughs> Bu arada arkadaşlar sadece bir seferlik açık bırakacağım altın. Yukarınkine e, yukarınkine şey koyacağım şunu, her şeye göre muhafız. Şey, ne? Klon. Yok, işimize gelmez. Hadi artık şu parayı toplayalım. Az kaldı az. Son bu yüz olsun o kadar. yirmi beş milyon oluyor. Ya on dokuz milyon, on iki milyondan yirmi beş milyona kadar yolumuz açık. Bir tane secret gelsin insanlara versem ya. Vallahi iyilik yapasım geliyor. Gerçekten insanları çok güzel bir hediye yapacağım. Bence iyi bir şey ya. Yaptığım şey. Bu kaç K? yirmi K. Abi yirmi K ne? Koskoca koskoca yedi buçuk milyona aldım seni. Almadım da çaldım işte. on yedi milyon. Keşke şuradan bir secret çıksa abi. Şu anda rebirth attım. <laughs> Tabii ki atmayacağım. Bir dakika. Eğer rebirth atarsam bir kat daha mı geliyor? Yok, on, onuncu rebirth oluyor. Sonra ben sekiz rebirth'im. Yo, dokuzuncu da oluyordu. Ne geliyormuş bakalım rebirth'e.
Bir eks yer geliyormuş yani. Alakası yok. Lazer peri, galaksi darbesi, çoklu nakit. Oo, sekiz eksi onu nakit beş milyon bırakıyor bizim için. Ya fas fakir kalıyoruz. <laughs> Oha, Leonelli kaktüseli. Ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Rebirth bu videoda değil. Başka videoda açacağım. Çünkü arkadaşlar bu eşyaları gerçekten çok emekli e, emek değil de para toplamak için yani bunlar benim yanımda olması lazım. O yüzden arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzun ama bu video <laughs> videomuzun sonuna geliyoruz. Sonraki videomuzda rebirth atacağız ama bu yanımızda olmayacak. Abi burnu niye bu kadar büyük? Neyse o zaman bay bay.